Spor Van projemizin 2023-2024 eğitim öğretim yılı için açılış etkinliğinde bir aradayız. Spor Van'ımızın amacı şu: her çocuk ya bir spor dalıyla uğraşmalı ya da bir spor dalının iyi bir izleyicisi olmalı. Çocuklarımızın akademik anlamdaki başarıları kadar bedensel, ruhsal ve zihinsel anlamdaki gelişmelerini de önemsediğimiz için bu projeyi yürütüyoruz. Bu işlerin gerçekleştirilmesine katkısı olan, emeği geçen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sporu seven, spora dost, sporcuyu seven, kıymet veren, sportif faaliyetleri yüreklendiren bir vali olarak her zaman sporun ve sporcunun yanında olduğumu ifade etmek istiyorum. Spor Van projemiz 2023-24 açılışı hayırlı uğurlu olsun.
Al bakayım.
Hocam.